Biliyorlar mıymış kim olduğunu?
Kimliğini sordular ama anca tarif ettik. Yok dedim üstünde çanta falan.
Yok yavrum, ceketi bile yoktu.
Ferit diyordu, o mu geliyormuş?
Komisermiş o ya. O geliyormuş. Kaçırmışlar galiba bu kızı.
Vah yavrum, güzel kızım. Yavrum, geliyor akrabaların şimdi seni almaya.
Benim kimsem yok.
Evde Ferit, Bülent falan demişsin. Kimsen yoksa kim onlar?
Ferit... Bilmiyorum. Ferit kim?
E cinayet masası, komiser, müdür falan.
Bilmiyorum, yok öyle bir şey.
Geldiler galiba.
Songül. Güzel kızım, iyi misin? Songül. İyi misin? Songül.
Sen kimsin?
Ferit ben.